While I'm with my girlfriend.
İşte ben Clash Royale'de gördüğünüz gibi yine klan sandığını açacağız. Yine fazla bir şey kasmadım zaten. Bir iki falan kastım. İnşallah yine efso patlatır. Geçenki videoda gibi. Video gelmiyor çünkü upload hızı ve editlemek çok zor. Açalım hadi. Altın. Yeah. Goblin. Çıkmayacak. Çıkmayacak ki belliydi zaten. Destansılardan ne gelsin? Hmm, atıcı. Atıcı gelsin çünkü leveli çok düşük. Öldürme geldi. O ne alet olası dostum. Bir el, el atalım. Geçenki kör destemizden kaldı. Desteğiyle oynayacağım. Çünkü çok güzel. Acayip beğendim. Kupa kasıyorum bununla. Hadi bakalım. Topumuzu kuralım şuraya. Bilgisayarın sesi size gelebilir. Şuradan. Tamam. Okçuları şöyle koyak. Aç şunu şöyle. Çok güzel erittik. Tamam. Öyle bir geleceğim ki şimdi. Onun aklı, hayali, düşünme yeteneği. Tamam, tamam. Okçumu on level yapmıştım zaten. Video dışında yapmıştım. Zula videosu gelebilir. Tam elimin altında ama Zula'ya girmiyor bende. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Zula, Zula, Zula. Zula. Zula güzel ya. Artı bir silahım var böyle. Takılıyoruz kendi aramızda. K D iki iki küsürlerde. Niye yani? Niye? Amaç ne? Amaç neydi ki dostum? At. Amacın yok mu senin? Amaçsız. Oğlum sökmüyor desteği, anlamıyor musun ya? Allah Allah. Efsane bir deste ya. Hanım. İkide bir bildirim geliyor. Gıcık oldum. Sen ona vururken ben burada seni iskeletlerle eritebilirim. Diyecekken vur buna. Heh.
La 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 la. Oğlum niye şarkı söylüyorum ben kendi kendime? Ha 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 ha. Gördüğünüz gibi deste akıyor akıyor. İki. <laughs> Ben demiştim, ben demiştim, ben demiştim. Ay şey aha tamam. Okey ben sıkıntı yok. Deste akıyor. Deste akıyor. Aa, şuraya alev topu gitmeden olmaz. Oo, rahatlama challenge. Şuraya bir is Aa, gitti. Atamadık şeyi. Tamam. Ay, kuşlar ne güzel atıyorlar. Şöyle hop. Hiçbir şey yok. Bir el daha atalım hadi. Olmadı taç sandığımızı açarız. Klan sandığı bitirdi ya. Niye bitirmediler ki? Bir iki tane kastım. Ondan sonrası yok zaten. O G G. Oğlum senin deste bana ters değil söyleyeyim. Tam tersine anti. Şöyle yapalım çat. Ya bir yapma şunu ya. Üf. Direkt koydu ağzımın ortasına onu. Beleşe vurdu şimdi. Ben de destesini kopyalayabilirim güzelse. Heh, beleş beleş. Hep beleş beleş. Ama o dursun. Bekle sen bekle. Şövalye çok işe yarıyor ya. Bu, bu levellerde anladım yani. Aa, e, oğlum aynı bizim deste gibi dönüyor. At at beleş tabi zaten. Ya oğlum bu kadar basit ya, uğraştırma şunu.
Al. Tamam. İki tane vurduk, biz ondan fazla vurduk. Tamam. İksir karında değiliz. Ama o da çok iksir, iksir harcıyor. İskir. İksir harcıyor. İskir hocam. İskir. Google Çorum. Çorum. Clash Royale oynarken bilgisayar oynama keyif. Şöyle. Oğlum dur lan dur. Şşş. Ne zannediyorsun lan kendini? Gitme. Ben de seni tuttum şimdi. Var mı bir şey diyeceğim? Al sana gelsin. Al. Okey ben bana sıkıntı yok. Oğlum lan mouse yuvarlandı. Hı. Mouse da Razer diyormuşum. Şaka yaptım lan. Razer kim alır? Ama bana yetiyor ya. Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Böyle. Hadi, hadi. Al onu. Onu alırsınız değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Şöyle de, tam şöyle attım. Okey. Hadi, hadi. Tamam, sıkıntı yok. Güzel, nice hocam, nice. Nice. Böyle vura vura mı alsak gideceğim. Böyle alacağız, sıkıntı yok o zaman. Abi dönmeyecek abi. Kaç vuruyorsun? iki yüz yirmi dokuz mu? Hadi. Nice hocam. Güzel, good good. Ben niye İngilizce konuşuyorum onu anlamadım. Okey. Ben hala İngilizce konuşuyorum ya. Hadi la, hadi başla la. Klandan çıkıyorum. Hazır mısınız? Çıkıyorum. Çıktım. Hiçbir şey yapmıyorlar ya. Allah Allah. Klan arayalım. İzmirliler. Sandık üç. Sarmaz. bir. <laughs> Şükür şükür. Goblinler mi? dört.
bir. Vay canına. yedi. Ora olabilir bak. üç hiç olmaz. üç ne aga? Hiç mi oynamıyorsunuz oyunu? altı. Diriliş mi? iki. Sarmaz. Neyse, neyse arkadaşlar ben klanı bulurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olduktan sonra yanında çıkan zil butonuna tıklayıp ve like at ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Ve gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz yirmi beş kopya çıktı. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi. Şöyle tamam. Görüşürüz. Yapamadım girişi. Bye bye.